Van Kovacs maçın hakemi. Stade de Hainaut'da Jose Mourinho'lu Fenerbahçe ve Fransız temsilcisi Lille oyun alanına geliyor. İki takım kaptanı Dzeko ve Andre bizi buraya taşıdı. İki maçta Lugano ağlarına dört gol göndererek Dzeko bu akşam yine kaptandan gollerini bekliyoruz. Devler Ligi için, tur için Kadıköy'e avantajlı skorla dönmek için başarılar Fenerbahçe. Top bizde. İsmail sağda Mert. Szymanski önünde, Tadic de kendisini boşa çıkardı. Şimdi Tadic. Tadic çizgide. Dušan Tadic. Bayrak kalkmadı. Tadic çekti. Tadic çevirdi içeriye. Gelmedi. Yine gelmedi Dzeko'ya. Bu kez de Meunier. Allan Saint-Maximin. İki kişi kapattı Saint-Maximin iyi yere. Krunic. Dzeko! Dzeko! İyi geldik. Andre. Sağda Santos. Şimdi aldı Thiago Santos. Santos. Cabella. Dikkat etmemiz lazım. Santos verdi pasını. Sert bir şut. Livakovic. Bravo Livakovic. Bayrak havada. Bayrak havada. Livakovic'in kurtarışı. Bu kez Lille etkili geldi. Livakovic izin vermedi. Dzeko Haraldsson'a pas oldu bu Cabella'nın koşu yoluna. Oosterwolde yetişti oraya Oosterwolde. İşte bu tip ikili mücadelelerde mesajı vermek önemli rakibe. İşlerinin kolay olmayacağını göstermeliyiz. Şimdi Santos girdi içeriye. Şans golü Lille için. Thiago Santos pas verdi, içeriye çevirdi. Top ağlarımıza gidiyor. Mert'ten koşu var. Şimdi onun koşu yoluna. Çağlar'dan uzun top. Şimdi Szymanski. Haydi Szymanski baktı kaleye. Szymanski. Savunmanın müdahalesi var, korner. Köşe vuruşunu kullanacağız. Meunier. Santos. Santos yaptı ortayı Çağlar. Gelişine Angel Gomes, Livakovic. Bravo Livakovic. Mükemmel çıkarttı. Biraz daha enerji koymamız lazım. Diakite. Bastı İsmail, aldık. Şimdi Dzeko. Haydi Dzeko. Dzeko karşı karşıya. Edin Dzeko. Kaleci Chevalier'yi geçemiyor. Çok önemli fırsat. Çok önemli fırsat.
Pas hatalarına müsait bir rakip Lille. Thomas Meunier'e doğru. Saint-Maximin orada. Meunier girdi araya, Krunic. Haydi Krunic. Çevirdi Dzeko. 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 Dzeko dışarıya. Edin Dzeko. İstediğimiz vuruşu yapamıyor Dzeko. Üç önemli fırsatımız var yarım saat içinde. Cabella yaptı ortayı arka direğe doğru. Kafa vuruşu Livakovic. Livakovic ilk yarıda harikalar yarattı. Tek farkla tutmayı başardı skoru. Tadic bıraktı, Szymański baktı içeriye. Szymański geldi. Szymański Chevalier. Chevalier iki hamle. İki hamle. Olmadı. Angel Gomez yaptı ortayı. Arkaya açıldı. Dikkat. Derin bir nefes alıyoruz. Jonathan David. Derin bir nefes alıyoruz. İkiyi aradığımız, pozisyonlar bulduğumuz, yokladığımız dakikalarda az daha ikinci golü görecektik kalemizde. Chevalier. Baskımız var. Kapalım topu kaptık. Şimdi Allan Saint-Maximin baktı kaleye. Geçti. Saint-Maximin. Saint-Maximin. Allan Saint-Maximin. İşte bahsettiğim bu. Çağlar. Çağlar'dan yüksek top Saint-Maximin. Haydi Saint-Maximin. Saint-Maximin olmadı. Kaleci yine Saint-Maximin. Kale boş. Çekti. Saint-Maximin pas opsiyonları vurdu. Dışarıya. Dışarıya yokluyoruz. Arıyoruz pozisyonları. Allan Saint-Maximin. Şu ana kadar Fenerbahçe'nin en etkili ismi Saint-Maximin çekti, vurdu. Savunmanın müdahalesi var bu topa. Cabella bıraktı, Gomez yaptı ortayı, dikkat edelim dışarıya. Diakite, bomboş kaldı Diakite. Cabella'ya baskı, alalım şu topu. Yani çok da şanslılar, kısmetliler. Şimdi Thiago Santos. Santos Ferdi kapat onu, Ferdi kapat onu. Ceza sahası Livakovic. Livakovic. Haratson Livakovic. Dışarıya Angel Gomez. Çok tehlikeli. Hiç kimsenin beklemediği anda girdi araya. Herkes Cabella'ya konsantre olmuşken. Andre bastı, kaldık topu. İsmail sağda büyük boşluk. İrfan sever bu topları. İrfan Can geçti. İrfan bir pas daha. Dzeko ceza sahasında penaltı beklentimiz var. Dışarıda diyor. Dışarıda diyor İstvan Kovacs. Evet, çok net bir faul dışarıda ama çok iyi bir nokta. Haydi gol.
İrfan geldi. İrfan! İrfan! İrfan, İrfan, İrfan! İrfan Can Kahveci! İşte kalite! İşte kalite, işte gol! Yusuf Dikeç sevinci İrfan Can Kahveci'den. Ayağına sağlık İrfan. Szymański'den pres. Ribeiro gelişi güzel bir vuruş. Çağlar iyi yere indiremedi. Zhegrova kaleye baktı. Dışarı dışarı. Dışarıya gidiyor. Aldı Oğuz Aydın. Oğuz Ferdi'nin koşusu var. Şimdi attı Ferdi Kadıoğlu. Ferdi faul olması lazım. Kovac devam dedi. Zhegrova kalabalık geliyorlar, dikkat edelim. Zhegrova plase. İnanılmaz. Yani şanssızlığın böylesi. İki talihsiz gol. Olacak iş değil. Yani o kadar kısmetliler ki bir kısmet topu da bizim önümüze düşmedi. Bayo'ya dikkat. Muhammed Bayo, Çağlar orada. Çağlar. Bravo Çağlar. Gecenin en iyilerinden birisi de o. Ama Oosterwolde ile en talihsiz isimlerinden birisi de o. Szymański son düdük. iki bir kazanıyor Lille ama bu maçın rövanşı var. Bu eşleşmenin Kadıköy'ü var. Kadıköy'de on ikinci adamın desteğiyle muhteşem taraftarla Lille'i konuk edeceğiz ve umut ediyoruz ki tura atlayan playoff'a çıkan taraf biz olacağız. Çok dramatik bir son oldu bizim için.